Herkese yeniden merhabalar. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Sims 4'ün yeni genişleme paketi Horse Ranch artık geldi ve hemen sizlerle videosunu paylaşmak istedim. Bugün Create a Sim ekranına bakacağız. Hem saçlar, kıyafetler ve aynı zamanda tabii ki de odak noktamız olan atlar. Bakalım neler gelmiş, onları bu videoda görmüş olacağız. Sonra bir gün sonrasında, şu an hiçbir hazırlığım yok ama yapacağım, halledeceğim. <laughs> Hiç merak etmeyin. Bir gün sonrasında gameplay kısmına başlayacağız. Yani aslında bununla ilgili fikirlerinize ihtiyacım var. Aile olarak mı yoksa tek bir simle mi başlayalım? Şu an onu kafamda henüz tasarlayamadım. Bununla ilgili düşüncelerinizi de yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Ama ailede başlasak ya da bir simle bile başlasak biz büyük bir amacımız büyük bir çiftlik yapmak olacak ya da işte atlarla alakalı şeyler. Bunu kafamda şu an için çok şey yapamadım yani <laughs> kafamda oturtamadım ve eğer ilk defa kanalıma geliyorsanız videoları beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum. <laughs> Şimdi başlayalım. Muhtemelen benim şu an size göstereceğim şeylerde unutacağım şeyler olacaktır. Eğer gözden kaçırdım ve unutacağım şeyler olursa da şimdiden kusura bakmayın. Onları gameplay kısmında tamamlarız. Önce kadın simlerden başlayalım. Evet, önce kadın simlerden başlayalım. Şimdi saçları merak ediyorum. Şimdi birkaç bir şey tabii biz şeyde gördük fragmanda. Ay niye custom content seçtim ya? <laughs> Kafa gitti. Güncellemeyle birlikte birkaç tane de kaş gelmiş. Mesela şu görmüş olduğunuz kaşlar güncellemeyle geldi. Bunları pakete bakarken fark ettim. Sim oluştururken fark ettim. Böyle bir şey gelmiş. Zaten tavan boyamada güncellemeyle birlikte geldi. Bayağı genişleme paketine hazırlık oldu. Şimdi birinci saçımız böyle. Güzel, fena değil. Yani ben kendi simimde kullanmam ama komşuda <laughs> falan kullanırım muhtemelen. Şöyle güzel bir saç bandı detayı da var ve küçük bebek saçları var. Bu detay şimdi hoşuma gitti. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Gelelim ikinci saçımıza. Bunu beğendim. Bunu gerçekten beğendim. Çok kaliteli görünüyor. Maxis Match gibi görünüyor. Bilmiyorum, bu çok hoşuma gitti. Bu güzel mi? Şöyle renkleri var. Gerçekten Maxis Match gibi görünüyor. Böyle güzel detaylı bir saç yapmış olmaları hoşuma gitti açıkçası. Şimdi şöyle bir saç var. Bu saç bence Vikingler <laughs> belki olabilir. Vikingleri hatırlattı. Şu an bana direkt bunu hatırlattı. Ve gelelim bir sonraki saçımıza. Bu birazcık daha maskülen bir saç gibi görünüyor. Yani kadın simlerde, erkek simlerde muhtemelen bu saçı kullanacaktır. Ama ben beğendim. Güzel yani bu saç kullanılabilir bir saç. Böyle bir saç var. Bunu da çok beğendim. Aa, çok iyi. Bu da güzelmiş. Şöyle renklerini göstereyim.
Maviye bakalım. Evet. Bu saçı da beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi gerçekten en çok beğendiğim saçlardan bir tanesi bu. Güzel bir saç bence. Hoş görünüyor. Ama dediğim gibi yani şu saçı da beğenmedim değil açıkçası. Bunu söyleyebilirim. Bunu da beğendim ya. Güzel görünüyor. Bu muhtemelen hem erkekler hem de kadın simlerin kullanabileceği bir saç gibi görünüyor. Aksesuar konusunda kovboy şapkalarını çok fazla görüyoruz. Bu bizim beklediğimiz bir şeydi zaten. Birincisi şu şekilde. <laughs> Çok şeker görünüyor. Şöyle renklerine de bakalım. Pardon, çok yanlış yere tıkladım. Kovboy şapkalarında çok fazla görüyoruz. Her rengini aslında koymuşlar buraya. Sonra ata binerken at binicilik konusunda böyle bir şey var. Bu simlerin bisiklete bindiğinde takmış olduğu kaska çok aşırı şekilde benziyor. Zaten aynı şey hemen hemen. Ama tabii ki de ufak tefek detayları var. Bundan bir tane daha getirebilirlerdi bence. Düz renkleri evet çok fazla var ama daha böyle çiçek desenli falan bir şey de yapabilirlerdi tabii, neden olmasın. At nalı detayını da söylemeliyim. Ve son olarak böyle bir şapka olduğunu görüyoruz. Şimdi gelelim diğer bir aksesuar kısmına. Şöyle küpeler var. İkinci olarak da sonra şöyle bir kolye var. Bu kolyenin belki şu ucundaki şeyler biraz farklılık katmış olabilir. Bunu zaten fragmanda görmüştük. Bunun da güzel. En azından düz renkleri de var. Yani belki kadın simlerde çok fazla kullanmam ama erkeklerde kullanabilirim. Yani kadın simlerde de kullanabiliriz elbette. Bak bu birazcık daha uygun. Fena değil. Gerçekten Maxi Match görünümlü. Ben bunu kullanırım. Gönül rahatlığıyla. Sonra ikinci olarak şöyle bir detay görüyoruz. Bu da çok fazla işlemesi olan bir gömlek, uzun kollu. Yine birkaç tane rengini göstereyim. Böyle. Gelelim bir diğerine. Bu bir kit paketi vardı. Şu an adını hatırlamıyorum asla. <laughs> Ama o kit paketinde erkeklerdeki ceket kumaşına benziyor. Ve tabii ki de renkleri de benziyor. Şöyle. Bu da fena değil. Ben bunu da kullanırım. Sonra şöyle bir gömlek var. Daha basic bir gömlek gibi görünüyor. Renklerini ve desenlerini güzel yapmışlar. Şöyle bir şey var. Aa, bu çok hoşuma gitti. Ceketin üzerine ekstra bir şey giymiş gibi aslında sim. Bunu beğendim. Gömleğin üzerine bir kısa kollu yelek giyilmiş.
Evet, bu da fena değil. Hatta şu yeşil ve pembe mi? Yok pardon, nerede gördüm ben onu? Ha, şu yeşil pembe tonu bence yakışmış. Şöyle bir crop görmekteyiz. Bu da fena değil. En azından sürekli birbirine benzer şeyler getirmemişler. Bu diğerlerine göre birazcık daha farklı. Yine kışlık havada evet bunu giyinebiliriz. <laughs> Gerçekten şu an bunu gördüğümde söyleyebilirim. Kızılderili kıyafeti gibi. Onu anımsattı bana. Bir sonraki kot ceket tarzında ve şu kenarlarında güzel detayları var. Bunu diğer cekete göre, yani şuna göre bunu çok daha beğendim. Gerçekten bunu çok daha beğendim. Aa, beğenmedim. <laughs> Vazgeçtim. Yine uzun kollu böyle. Neyse ki renklerini beğendim. Yani onun dışında ne diyebilirim bilmiyorum. Sonra gelelim diğer daha basic şeylere. Bunu ben artık uyurken falan giydiririm herhalde sime. Güzel basic. He, ufak detaylı olanlar daha güzel görünüyor. Mesela gitar çalan bir kovboy şapkası takan bir görsel. <laughs> Gelelim bir diğerine. Aa, güzel. Her yerde horse. Detayı. Şöyle. Ve fena değil. Bazı renkleri güzel, bazıları çok da iyi diyemem. Aa, bu çok şekermiş. Bu ops. Çok tatlı. Bak bunu da beğendim. Hem şu pembe rengi hem de şu kahve tonları güzel gibi görünüyor. Böyle bir şey yapmasalardı zaten olmazdı. Tabii ki de hemen şunu da bir araya sıkıştıralım diye <laughs> böyle bir gömlek yapmış olmalılar. Şöyle göstereyim. Diğerlerine göre tabii birazcık daha farklı bir detay. Balon kollu bir bluz. Aslında bu ceketleri seviyorum ben. Ceketin üzerindeki o püskül detayı ve üzerinde görmüş olduğumuz o çiçek detayı. Bazıları ne kadar kötü olsa da bazıları bir o kadar iyi. Bunu söyleyebilirim. Bazılarını gerçekten çok gereksiz, hani öylesine yapalım da dolu görünsün gibi yapmışlar. Mesela bir önceki, bilmiyorum çok şey yapamadım ama sonuçta bir genişleme paketi. O yüzden hep en iyisini ve en üstünü bekliyorum açıkçası. Ve son olarak şöyle bir şey var. Bunu da evde simleriniz uyurken ederken giyinebilir. Neden sürekli custom content seçiyorum bilmiyorum. Etekler ve short, kısa short ve kısa etekleri görüyoruz. Hem kısa hem uzun. Bayağı her çeşitinden birer tane koymuşlar aslında ama bana nedense az geldi. Yani sen bir genişleme paketisin. Bu ne kadar az? Bilmiyorum. <laughs> Evet.
Bunu çok beğenmedim açıkçası ama tabii el mecbur <laughs> kullanacağız. Gameplay'de kullanırız mutlaka. Şu yeşille şu tonu hoşuma gitti. Şimdi bu ton güzel ve yeşil tonu güzel. Sonra böyle bir etek var. Özellikle custom content yapımcıları son zamanlarda tabii ki de genel olarak her yerde popüler olan uzun etekleri çok fazla yapmışlardı. Bunu Sims'e de uyarlamışlar. Sonra gelelim bir sonraki eteğe. Evet, az önceki bahsetmiş olduğum şey aslında o etek detayı yine burada da var. Şöyle renklerini de göstereyim. Gelelim bir sonrakine. Bu gerçekten tam bir Horse Ranch pantolonu bence. Şu püskül detayları ve bu üzerindeki şu ufak tefek detaylar güzel. Yani bunu kesinlikle yansıttığını düşünüyorum bu paketin. Ve bir sonraki pantolon bu tabii ki de buna benzer, hatta High School Years'ta da gelmişti. Oradaki bu İspanyol paça pantolonu ben çok beğenmiştim. Hatta bu tarz bir custom content de var, inanır mısınız? Green Lamas onun collection'larından olması lazım. Ona benzettim ben. Gelelim bir sonrakine. Sonra şöyle bir etek var. Bunu da geçiyorum. Çok düz bir etek. Bunu hayli hayli geçiyorum. Bu etek aşırı saçma bence. Ve gelelim full body elbiselere. Elbiselerde gördüğünüz üzere çok daha fazla aslında bir şey yok gibi görünüyor. Neden bu kadar kısmışlar anlamadım açıkçası. Ya da bana mı az geldi bilmiyorum. Uzun zamandır genişleme paketi gelmediği için mi diyeceğim? Hayır, Growing Together geldi ama Growing Together'da sanki çok daha fazla varmış gibi. Bilemedim. Bunu düşüneceğim. <laughs> Sayacağım. Tek tek hepsini sayacağım kaç tane geldiğini. Şu eskimiş ya da tozlanmış görünümünü vermelerindeki amacı anlayabiliyorum. Gerçekten çok iyi anlıyorum. Ama bunu hepsine koymanıza gerek yok. Evet, bu tam bir babaanne şeyi, kıyafeti gibi. Bunu geçiyorum. Yani bunu evet yaşlı simlerinize ya da işte adult simlerinize de kullanabilirsiniz. Sonra böyle bir şey var. Bu çok fresh, güzel mesela. Sonra şöyle bir tulum kısa. Bu diğerlerine göre daha fresh ve daha genç işi gibi görünüyor. Ve gelelim bir sonraki elbiseye. Bu da tam böyle gerçekten Horse Ranch'i yansıtacak bir elbise gibi görünüyor. Özellikle bu pastel tonlarına çok daha beğendim ve detaylarını çok daha iyi gösteriyor. Bu çizgili olan da fena değilmiş. Ve gelelim bir sonraki elbiseye. Yine o kemer detayını görmekteyiz. Yine o kemer detayını görmekteyiz. Bu konsepte çok daha uymuş. Şöyle diğer tonlarını da göstereyim.
<laughs> Buradaki tonlar çok hoş. Şimdi tabii ki de bu paket için en çok beklediğim şeyler çizmeler. Zaten fragmanda da biz çizmelerden bir iki tanesini görmüştük. Hatta çok beğenmiştim. Şu an onu görüyorum ilk sırada. Böyle birinci çizme. Cowboy çizmesi. Renklerini hemen sizlere gösteriyorum. İkinci olarak şöyle bir çizme var. Ben custom content yapımcılarından inanılmaz güzel şeyler bekliyorum. Ama bunların da hani kötü olduğunu söylemiyorum. Bunlar da güzel ama çok daha kaliteli şeyler çıkaracaklardır. Ve üçüncü olarak birazcık daha diğerlerine göre farklı bir konsepte çizme var. Ve son olarak bu güzelmiş ama kaliteli görünüyor. Hani aksesuar olarak da sadece eldivenler var. Evet, öncelikle kıyafetlerden bakalım. Bu ne kadar fazla, inanamıyorum. <laughs> Kadınlar da bu kadar yoktu bence. Aa, şaşırdım. Bu kadar çok fazla var ki o yüzden renklerini bile göstermeme gerek yok sanırım. Ama erkekleri kesinlikle bu genişleme paketinde düşünmüşler <laughs> bayağı. Kıyafet olarak böyle bir üst uzun kollu bir şey. Sonra ikinci olarak da bu şekilde. Yine o tozlanmış eski ya da eski görünümlü şeyi buraya da yapmışlar. Şurada şöyle minik bir eldiven detayı var. Bu hoşuma gitti. Bu da fena değil. Bu aşırı sıradan <laughs> bence. Bunu bu aynı değil mi? Aa. Gerçekten mi? Peki. <laughs> Ben çok fazla bir şey getirdiklerini düşünmüştüm ama bu ne ya? <laughs> Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Böyle bir gömlek ve üzerine yine sıfır kol bir ceket tarzında bir şey getirmişler. Bu da güzel, fena değil. Ben bunu erkek simlerde bol bol kullanırım diye düşünüyorum. Sonra şöyle, bunun zaten benzeri kadın simlerde de vardı. Bunu göstermiştik. Böyle bir kot ceket diyecektim. Kot gömlek. Daha kareli olanları da mevcut. Sonra yine ona benzer başka bir şey, başka bir kot gömlek görmekteyiz. Bu kot ceket bayağı iyi. Tişört, gömlek ve üzerine kot ceket. 3 farklı şey yapmışlar. Bu onları çok zorlamış olsa <laughs> gerek. Ama güzel, kaliteli duruyor. Şimdi bunu beğendim. Şimdiye kadar baktığımız en kaliteli şeylerden bir tanesi bence erkekler için. Devam ediyorum. Ve bir sonraki yine ona benziyor aslında. Bu birazcık daha farklı kol detayı var.
Evet, güzel. Sonra şöyle, aa bu ne kadar tatlı. Bunu beğendim. Sonra şöyle yine çizgi detaylı bir şey görmekteyiz. Bunu da beğendim. Gelelim pantolonlara. Bakalım orada neler var. 3 tane mi? <laughs> Pekala. Evet, birinci pantolon. Birincisi bu şekilde. Şu rengi iyi gibi görünüyor. Sonra şöyle bir şey var. Bu kızılderili konseptini ve Horse Ranch at çiftliği konseptini çok fazla yansıtan bir parça olduğunu düşünüyorum. Ve kadın simlere gelen o kemerli pantolonun birazcık daha farklı versiyonu. Peki ayakkabılarda neler var? Sadece bir tane mi? Fazla yapmışlar ama diğerlerinden kısmışlar gibi. Ve eldivenler var. Evet. Pekala, o zaman saçlara gelelim. Bakalım saçlarda neler var. Yine aynı şekilde bu yeni gelen kaşı kullandım her ikisinde de bu arada. Böyle bir saç var. Gayet güzel duruyor. Bu kadın simlere gelen yalnız erkek sime de bence gayet iyi oldu. Nasıl güzel bir saçsa hem kadın hem erkek sime <laughs> gitti. Evet, bunu görmüştüm ben Twitter'da. Bayağı kaliteli duruyor bu arada. Yani Maxis Match Custom Content gibi görünen parçalardan bir tanesi bence. Rastalı, güzel bir görünümü var. Sonra bunu zaten görmüştük. Bu erkek simlere güzel gider bence. Düşün de fena değil. Yani bilemedim. Kovboy şapkası olarak zaten kadın simlerde ne gördüysek aynısı erkek simler için de geçerli. Hiçbir fark yok. Hepsini hem kadınlarda hem erkeklerde kullanabiliriz. Ha, bunlar var, tamam. Evet, bunları erkek simlerde de görmüştük. Şimdi erkek simler için de şöyle söyleyeyim. İlk olarak baktığımda üst olarak o kadar çok fazla çeşit vardı ki ama hep birlikte baktık birbirine çok benzer. Yani resmen boş boş doldurmuşlar gibi geldi bana. Ama parçalar güzel. Sadece bilemiyorum. <laughs> Ben artık birazcık daha gameplay kısmına odaklanmış durumdayım. Ama güzel parçalar var. Bunları gameplay kısmında mutlaka kullanacağım. Şimdi hem çocuklar için hem çocuklar hem işte bebekler, toddlerlar, yani diğer yaş grupları için ayrı ayrı şeyler var tabii ki de genişleme paketinde. Onlara hemen hızlı bir şekilde bakalım. Bunlarda şöyle iki tane üst, bir gömlek, bir de bluz. Elbise olarak yok mu? Bu bir şaka olmalı. Ve bir de pantolon var. Ve bir tane kovboy çizmesi var. Eldiven de vardır muhtemelen. Aa, eldiven de yokmuş. Saçlara bakalım.
Evet, bu saçları zaten yetişkin simlerde de görmüştük. Şöyle 3 tane saç getirmişler. Evet, toddlerlar için de hiçbir şey yok diyemeyiz. Var. Bunları fragmanda da görmüştük hatta. Şöyle bir elbise. <laughs> Sevimli görünüyor. Saçları merak ediyorum ama çocuklar için de bir tulum vardı bu arada. Aa, çocuklar için hiçbir saç şeyi yok toddlerlarda. Bebekler için bunlar var. Evet. Şimdi tabii ki de en çok merak ettiğimiz şeylerden bir tanesi atlar. Bir bakıyormuşum at yokmuş <laughs> falan. Neyse. Evet. Atlar. Güzel görünüyor. Create a Sim'de güzel görünüyor. Bakalım şöyle neler var. Fazla çeşit var. Ya en son Sims 3'te gördüğümüz için şu an Sims 4 böyle bir garip geldi <laughs> görmek. Bakalım şuradan. Oo, bu ata bayıldım. Harika. Peki. Vücut detayını şöyle ayarlayabiliyoruz. Tıpkı kedi ve köpeklerdeki gibi. Diğer detaylarını da şunlar mesela şöyle ayarlayabiliyoruz. Bunları zaten şeyde görmüştük. Fragmanda da görmüştük. Ve renk olarak şunlar var mıydı ya bunlar? Bilemedim şu an. <laughs> Ne? Çok ilginç. Nasıl bu renk tonları atlara getirmişler? Bunları kesinlikle bence simlere de getirmeleri lazım. Mesela bu tonlarda neden saç yok bizde? Aa, çok iyi. Yalnız şuna bakar mısınız? Peki unicorn şeyi nerede onu merak ediyorum ben. Şöyle detaylar var. Bu arada ben şimdi atları gameplay kısmında da bakacağım tekrardan. Sadece şöyle bir merak ettiğim için bakıyorum. Tabii bunların rengini de değiştirebiliyoruz. Uf, efsane görünüyor. Çok iyi. Ha, buldum unicorn. <gasps> Ve o efsane ve en çok merak ettiğimiz şeylerden bir tanesi boynuzlardı. Bakar mısınız, minik minik böyle bir ışık, bir gölge bir şey var orada. Aa, çok şeker. Renkleri de değişiyor. Bayıldım. Çok iyi. Buradan her şeyini değiştirebiliyoruz. Bu nedir? Hey! <laughs> Harika. Bu arada simler için aspiration'lar da var ama şu an o kısmı görmüyorsunuz. Hemen düzeltiyorum. Şimdi umarım daha iyidir. İki tane aspiration'ımız var. Hayat amacımız ve iki tane de eğer ki eksik Bir şey söylüyorsam yorumlara bırakabilirsiniz. Şu an için bilmiyorum. Ben iki tane gördüm. Trait'imiz var. Aspiration'lardan bir tanesi binicilikle alakalı bir şey. Dünyanın önde gelen at binicilerinden olmak istiyorsanız, at yarışlarına katılmak istiyorsanız bu hayat amacını seçebilirsiniz. Şampiyon birinci sim olarak geçiyor. Diğeri de nektar yapmakla alakalı bir şeydi. O neredeydi? Şu muydu? Evet. Uzman nektar üretimi. Uzman nektar üretimi, sim bunu yapmak için bunu yapmakta ustalaşmak istiyor. Aynı zamanda bu konuda kendini ilerletmek istiyor. İşte nektar yapma konusunda ve bunları hatta satmayla alakalı işte sürekli en iyi hale getirip yeteneklerini göstermek istiyor. Bunlardan bir tanesi Ranger, yani çiftlik sahibi. Bunu seçen simler kendilerine büyük bir çiftlik oluşturuyorlar. Çiftlik işlerine bakmaktan ve hayvanların bakımlarıyla uğraşmaktan gayet hoşlanıyorlar. Bir diğeri de evet, Horse Lover, yani onlarla güçlü bir bağ kuruyor, onlarla sosyalleşiyor gibi bir anlama geliyor. Mutlaka kaçırdığım yerler vardır. Onları da gameplay kısmında bakarız ayrıntılı bir şekilde. Açıkçası gameplay kısmı için ve aynı zamanda tabii ki de bu paketle alakalı bir ev ya da bir at çiftliği tarzında bu tarz bir şey de yapmayı düşünüyorum. Onu da en kısa sürede sizlerle paylaşacağım ama hemen seriye başlamak istiyorum. Bir sonraki gün umarım ki yetiştirebilirim ve seri videosunu sizlerle paylaşabilirim. Yorumlarınızı mutlaka merak ediyorum. Bakalım sizlerin ilk düşünceleri, görüşleri nasıl olacak bu paketle alakalı. Bir sonraki videoda daha ayrıntılı konuşuruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bay bay.